Çok değerli arkadaşlar, bu video içerisinde sizlerle gerçekten çok değerli bir bilgi paylaşmak istiyorum. Ve sizin hayatınızda şartları zorlamak yerine asıl odak noktanızı, asıl dikkatinizi neye çekmenizin gerektiğinin altını çizecek, bilincinizde uyandıracak ve belki bundan sonra alacak olmuş olduğunuz kararlarda size çok güzel bir şekilde yön verecek değerli arkadaşlar. Dolayısıyla sonuna kadar dinlemeye çalışın, anlamaya çalışın. Eğer sorunuz olsa da olursa da videonun altına mutlaka bu sorularınızı yöneltin değerli arkadaşlar. Şimdi mevzu, mevzumuz bakın şahsiyetimizin şahsi hakikatimizi oluşturmasıyla alakalı. Benim şahsiyetim benim şahsi hakikatimi oluşturuyorsa ve ben hayatımın değişmesini istiyorsam o zaman şahsi hakikatimin aslı olan şahsiyetimi değiştirmem lazım. Örnek veriyorum. Hayal kurduğunuz bir hayat var. Hayalini kurduğunuz o hayatta işte etrafınızdaki insanlar, sizin yaşamış olduğunuz huzur, belki bereket, belki bolluk veya işte sağlık düzeyinde çok farklı yerde olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bu anlattığım parametreleri, saymış olduğum parametreleri ayakta tutabilecek bir şahsiyete ihtiyacınız var. O şahsiyeti şimdi belirleyin. Hayal kurmuş olduğunuz hayata göre bir şahsiyet olması lazım. Yapacağınız tek şey o şahsiyete bürünüp, mümkün mertebe o şahsiyeti hayat, ayakta tutup ve hayatınızın o şahsiyet etrafında nasıl şekil aldığına şahit olmak. Hattı zatında çok kolay. Anlatım açısından çok kolay. Tabii ki şimdi gel gelelim duygu dünyamı nasıl değiştireceğim? Ve bu gerçek mi? Bu sorular, şüpheler, vesveseler uyanabilir. Bu gerçekten bu kadar kolay mı? Şimdi bakın değerli arkadaşlar, bu mevzuyu güzel açıklayacak olan bir misal daha vermek istiyorum. Kendisinde eziklik duygusu olan bir insanı düşünün. Eziklik yani yetersizlik hissi, yetersizlik duygusu hakim. Ondan sonra kendisini belki de zaman zaman kurban gibi görüyor ve etrafındaki insanlar da daima ona kurban muamelesi gösteriyor. Şimdi böyle bir insanın bakın bunu birçok insan da teyit edecektir. Yani tecrübesini yapmış olan insanların çok olduğuna inanıyorum bu mevzuyu. Bu kurban rolünde olan insan dese ki ben bu durumdan kurtulmak istiyorum. Ve beni daima kurban rolünde tutan insanların etrafından uzaklaşmak istiyorum. Ve ortamını değiştirse, farklı bir yere taşınsa, çevresini değiştirse. Bakın kendi iç dünyası değişmediği sürece er ya da geç her ne kadar oyuncular değişmiş olsa bile roller hayatında aynı kalacaktır. Onu yine kurban muamelesi gösterecek, kurban gibi muamele gösterecek olan insanlar hayatında mutlaka belirecektir. Şartlar onun eziklik duygusunu teyit edecek şekilde yine oluşacaktır. Ve Bir türlü o döngüden çıkamayacaktır bu, bu insan. Her ne kadar yaşadığı yeri ve etrafındaki insanları değiştirmiş olsa bile. Şimdi bir de bu anlattıklarımı bilimsel olarak kanıtlamış olan bir çalışma var. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yazılmış olan bir kitapta geçiyor. Psycho-Cybernetics adında ve bir estetik ameliyatları gerçekleştiren bir doktorun doktor tarafından yazılmış olan bir kitap. Doktorun adı da Maxwell Maltz. Kendiniz de bu şekilde ismini, ismini kullanarak, kitabın ismini kullanarak araştırma yapabilirsiniz. Ben sizlere bu videoda can alıcı noktayı özetlenmiş bir şekilde vermek istiyorum. Bakın yaptığı araştırma şu şekilde gerçekleşiyor. Ona ameliyata giren yüzlerce belki binlerce insanı ameliyata almadan önce işte neden ameliyat olmak istiyorsun? Estetik ameliyatına neden girmek istiyorsun? Hedefin ne? Ne gibi emelin var? Ne gibi niyetin var diye soruşturma yapıyor. Araştırma yapıyor. Ve orada bilgi veren insanların ekseriyetinin neredeyse tamamının, kitapta da o şekilde belirtiyor, neredeyse tamamının işte içimde bulunan bir eksiklik duygusu, bir eziklik duygusu var ve kendimi yetersiz hissediyorum. Çünkü atıyorum burnum yamuk olduğundan dolayı, beğenmediğimden dolayı, işte dudağımı beğenmediğimden dolayı, işte kulaklarımın böyle olması bende bu duyguyu uyandırıyor diye insanların cevap verdiğini tespit ediyor. Yani ekseriyeti hemen hemen hepsi estetik ameliyata girmelerinin niyeti işte kendilerinde bulunan bir duygunun değişmesini ümit ediyorlar ameliyat olarak. Ve kendisi de kitapta bunu belirtiyor. Ameliyata giren insanlar tabii kendi istekleriyle, kendi arzularıyla giriyor. Birçoğunun dudağında da, kulağında da, burnunda da ben açıkçası bir eksik veya fazlalık görmüyordum diyor. Ama tabii adamlar parasını verip ameliyatını oluyorlar. Ameliyattan başarılı bir şekilde çıkıp hayatını sürdürmeye başlayan bu insanlarla tekrar irtibat kuruyor. Aradan bir iki sene geçiyor. Bakın bir iki sene geçiyor, ameliyattan bu insanlarla tekrar irtibat kuruyor ve hayatında bir değişiklik var mı? Kendini ameliyattan sonra iki sene geçti aradan daha iyi hissediyor musun? Daha başarılı oldun mu? Daha iyi ilişkiler kurabildin mi? Yani yakındığın konularda bir değişiklik var mı? Başarılı olamadığını düşünüyordun. Neden? Kulağın sana işte büyük geldiği için veya işte ilişkilerinde sıkıntı yaşıyordun çünkü burnun yamuktu. Bu konularda gerçek anlamda bir değişik görüyor musun diye tekrar bu insanlardan bilgi topluyor. Bakın çarpıcı netice şu ki ameliyat olmalarına rağmen bu insanların hala eziklik duygusunun kendilerinde, kurban duygusunun, işte yetersizlik duygusunun kendilerine hakim olduğunu tespit ediyor. Yani diyorlar ki evet ilk başta burnum değişti diye hayatım değişecek diye inanıyordum ama belli bir süre sonra tekrar eski döngüye geri düştüm diyorlar. Yani bakın siz şartlarınızı hatta vücudunuzdaki azaları dahi değiştirmeye kalksanız eziklik duygusu ruhsal bir şey olduğu için, fiziki bir şey olmadığı için o ruhsal yani manevi alanda değişiklik yapılmadığı sürece fiziki alanda bir değişiklik meydana gelmiyor.
Bakın, bunu kavrayan insanlar, görüntüleri ne olursa olsun, işte ister başları kel olsun, ister kulakları büyük olsun, ister burunları komik olsun, eğer ruhsal olarak bir insan kendisini geliştirirse hiçbir şekilde vücudu nasıl olursa olsun bu karşı taraftan algılanmaz. Daima onun ruhsal olarak, manevi olarak büyüklülüğü karşıya, karşıya yansır. Yani albenililiği, dikkat çekiciliği, başarısı onun görüntüsünden değil, onun daha ziyade manevi olarak kendisini değerli ve toplu ve güçlü olması sayesinde gerçekleşir. Bu anlattıklarım çok ve çok değerli. Bu devirde insanların ekseriyeti içinde bulundukları hayatın değişmesi için fiziki şartları, hatta bedenlerindeki bazı azaları değiştirerek değişeceğini zannediyorlar. Ve oraya zamanlarını, hayatlarını, yani hayat enerjisini ve çok paralarını harcayarak belki de heba ediyorlar. Ve netice itibariyle de bu araştırmanın gösterdiği gibi asıl hedeflerine bir türlü ulaşamıyorlar. Ve Marifetname'de de geçtiği gibi İbrahim Hakkı Erzurumlu Hazretleri buyurduğu gibi insanın manevi hali maddi halini oluşturur. Biz şu an ne yaşıyorsak geçmişte yaymış olduğumuz manevi bir dalganın neticesi olarak yaşıyoruz diyor. Bu devirde her türlü maddi imkana sahip olmamıza rağmen neden huzursuz olduğumuzu bu araştırma çok ayan bir şekilde gözümüzün önüne seriyor. Dolayısıyla benim netice olarak vermek istediğim mesaj şu ki, hayatını değiştirmek istiyorsan kesinlikle fiziki dünyayı değiştirmeyi, onunla mücadele etmeyi bırakmalısın. Daha ziyade iç dünyana yönelerek, orada teslimiyet yolunu seçerek üst düzeyde değil, çok derin anlamda kendini geliştirmek, değiştirmek, orada harekete geçirerek hayatına yön vermenin gerektiğinin altını çizmek istiyorum değerli kardeşim. Umarım bu videodan değerli bilgiler kapmışsındır ve hayatında senin doğru kararlar alman konusunda yardımcı olacaktır. Bir dahaki eğitim videomuzda görüşmek üzere.